Geride bıraktığımız haftanın ulaştırma ve altyapı gündemiyle beraberiz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Azerbaycan programı kapsamında Karabağ bölgesini ziyaret etti. Azerbaycan Ulaştırma, Haberleşme ve Yüksek Teknolojiler Bakanı Reşat Nabiyev'le birlikte Ahmetbeyli, Horadiz, Mincivan, Abant Karayolu'ndaki çalışmaları yerinde inceleyen Karaismailoğlu, Dağlık Karabağ'ın inşasında hem mühendislik hem de teknoloji açısından Türkiye'nin bütün gücüyle Azerbaycan'ın arkasında olduğunu ifade etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Türkiye'de aktif olarak hizmet veren elektrikli skuterlar için diğer ulaşım türleriyle entegre, sürdürülebilir bir ulaşım sistemi içerisinde gelişimini sağlamak üzere bazı kuralların belirlendiğini bildirdi. Elektrikli skuterların egzoz emisyonu ve karbon salınımı azaltırken hareketliliği de artırdığına dikkat çeken bakanlık, paylaşımlı e-scooter işletmeciliği faaliyetinin sadece yetki belgesi ve paylaşımlı e-scooter izni alan gerçek veya tüzel kişiler tarafından yapılabileceğini açıkladı. Karadeniz'in yeni lojistik üssü Filyos Limanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da katıldığı törenle hizmete açıldı. Açılışta yaptığı konuşmada dünya ticaretinin yüzde doksanının deniz yoluyla gerçekleştiğine dikkat çeken Bakan Karaismailoğlu, lojistik süper güç olma yolunda ilerleyen Türkiye'nin bu konuda iddialı projeler ortaya koyduğunu ifade etti. Yıllık yirmi beş milyon ton kapasiteye sahip olan yüzlerce iş makinesinin ve binlerce çalışanın bin yedi yüz altmış beş gün boyunca gece gündüz çalışarak Filyos Limanı'nı hayata geçirdiğinin altını çizen Bakan Karaismailoğlu, ülkemizin en önemli lojistik üslerinden biri olarak tasarlanan limanın şimdiden doğalgaz sevkiyatının ve ticaretin merkezi olma konumu kazandığını ifade etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay ile birlikte bir dizi temaslarda bulunmak için Yozgat'a geldi. Sorgun Hızlı Tren İstasyonu'nu ziyaret eden Karaismailoğlu, Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Projesi'nde de çalışmaların tamamlanmak üzere olduğunu belirterek, üst yapı ve E S T yapım çalışmalarına devam etmekte olup yedi yüz yirmi beş kilometrelik ray sisteminin tamamlandığını açıkladı. Projenin tamamlanmasıyla Ankara-Sivas arasındaki seyahat süresinin ilk etapta on iki saatten dört saate, sonrasında iki saate ineceğinin altını çizen Karaismailoğlu, bölgesel kalkınma sayesinde her bir ilimiz güçlü birer ekonomik merkeze dönüşürken istihdam artacak, iş ve aş her haneye ulaşacaktır şeklinde konuştu. Gelecek haftanın ulaştırma ve altyapı gündeminde yeniden görüşene kadar unutmayın, hayat ulaşınca başlar.